Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu şu an dördüncü kayıt alışım. İlk defa video kaydı çekmeye çalışıyorum. İlk üçünde mikrofonumuz problemliydi. Belki bu sefer sorun çözülür.
Teknik bir arıza.
Teknik bir arızadan dolayı. Şu an Call of Duty oynuyoruz. Yılların eskitemediği bir oyun. Korsan olarak oynuyorum.
Sen en son ne zaman oynadın?
Ben on on beş yıl olmuştur bebeğim.
on on beş yıl önce oynadığın bir oyunu şimdi ilk günkü gibi oynayabilecek misin?
Sen biz her oyunu ilk günkü gibi oynarız. Sen rahat ol.
Favori oyunu ne?
Counter Strike.
Şey vardı ya, Conquer falan. Onun,
Conquer, onlar online oyun.
He, bu online değil mi?
Online de var. Ananı satayım, ses çok yüksek. Yok oldum. Arkadaşlar ses size yüksek geliyor mu bilmiyorum da bana çok yüksek geliyor.
Ben duyuyor musun?
Ben şu an bir tık sesi kısacağım. Şöyle abi, ya da buradan kısılıyor mu ya ayarlar? Ses. Azıcık şöyle kıs bakayım. Birazcık kısalım. Ne oluyor dedim. Şu an evet başladık. Yanımda bomba var, kaç. Şu an farklı bir mikrofon taktık. Al lan, al sana bombe. Abi soracağım bunlar ne?
Al sana bombe mi?
He. Ee, şu an Ermeni tohumlarını vuruyoruz. Şimdi ne diyor? Tünellere sokalım mokalım bir şeyler diyor. Abi bir dakika ya. Beni vuruyorsunuz ya. Git. Amına kodum. Sinirlendirdi beni. Arkadaşlar kendi takım arkadaşıma dipçikle vurdum diye kafasına görev tekrardan başlıyor. Herif arkadan eşim uyarıyor küfür etme diye. Ama küfür ediliyor ister istenmez. Şimdi bizim de tarzımız bu. Aa, ölüyorum. Aa, ne oluyor? Abi ben neredeyim ya? Bu nasıl bir Call of Duty serisi ya? Baksana direkt herif kafama sıkıyor. Oğlum biri bomba attı. Biri bomba attı. Kaç. Abi sensitivity'm beni benden aldı. Prefire atarak çıktı ama dedim. Çıktım demin dilim sürçtü. Abi beni vurma. Yok oldu. Ne oluyor abi? Oh bir dakika, bu nasıl bir silah? Çıkan yok oluyor ha. Ya seni Allah kahretmesin. Bir şeyler diyorlar ama ne ben anlayamıyorum. Ben bunu vuramadım mı iki saattir ya? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor moruk? Eğilmemiz lazım galiba anladığım kadarıyla.
Şimdi ne istiyorsunuz benden? Tanklarla vadinin karşısına geçin. Geçelim aga. Of of of. Acı bu tank yanımda patlayacak gibi hissettim ama. Kaptan Price. Abi sen biraz korkak gibisin bak. Mayınlar ileride. Tamam bunu kaydetti. Abi bir dakika ne oluyor? Git buraya. Ne yapacağız? Flank altmış sekiz takımlarını yapıyor. Şöyle bu. Abi sniper'lar rushlayarak oynuyorum. Ama burada bir ses duydum. Abi yine sığınağa mı giriyoruz? Bir saniye. Ben bir yerlere gidiyorum arkadaşlar ama. Nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Doğru gidiyorum herhalde ya. Abi Kaptan Price beni takip ediyor. Tamam. Yok doğru gidiyormuş ama. Şimdi bir sığınak daha yapıyoruz. Oğlum hayırdır lan? Hayırdır lan? İçeride bir şeyler patlattım yanlışlıkla. Burada yaşayan herkes ölü. Abi bak. Bana bozuk silah vermişler. Bena. Bana bozuk. O. Oo, hayırdır lan? Abi bu ne? Ya. Bu. Oğlum senin ağzına gir. Gelin lan. Vallahi mermi manyağı yaparım size. Abi Thompson, bunun mermisi bitmiş. Bana düzgün silah verin. Ya Price, önündeki herifi vur be. Çok güzel. Bunu aldık, egal ettik. Bombam yakında bir yerde galiba. Patlasın patladı. Güzel. Aldım abi. Birazcık nice bir silah gibi. Koskoca savaşı iki kişiyle idare ettiriyoruz. Biz de böyle bir delikanlıyız. Şimdi yine bir tünele girişimiz var. Bir de çıkışımız olacak. Herhalde. Bizim tanklar bizim üstümüzden gidiyor. Abi düşmanmış, anlayamadım. Ben şimdi abi düzgün silahla nasıl kafasına vuruyorum mermileri. Oğlum hangi barınak lan? Baba bir ton barınağa giriyorum. Ananı satayım. Alın lan.
Evet. Yapay zekanın gücü. Görüyorsunuz. Kaç yılın oyunu. Yapay zeka bu kadar kaliteli olamaz. Müthiş. Ne oldu? Ayakkabı mı dönüyor? Dönsün ayakkabı ya. Bak bunun neymiş ya? Şimdi her yer ateş mateş. Yok, koskoca savaşı bir kişinin peşinde takılarak yapıyorsunuz. Bildiğin bir koyun sürülüğü bu. Biraz konuşurken saçmalayabilirim. Saçmalamayı severiz. Ee, ne oluyor? Ne oluyor lan? Ben ananı satayım. Dur. Abi ananı satayım. Şu ipnenin havasına ateş elimize vermeyin lan. Yine tanklarla karşıya geçeceğiz anladığım kadarıyla. Geldik. Allah. Oğlum. Oğlum benim tankım yok oldu ya. Bu tanka gideceğim. Gel abi sen devam et. Baba nereye gideceğiz? Hayır. Kaptan Price neredesin lan? Abi bizimki nereye sıkıyorsun Allah aşkına? Evet çok güzel. Şimdi ben solda gitmek istiyorum. Yanlış gidiyorum büyük ihtimalle ama geri dönmek istiyorum. Bu yapay zeka ilk sağa döndüğü için sağa döneceğim ben de. Mayınlara dikkat et. Evet. Ne oluyor lan? Ama ben doğru gidiyormuşum. Yapay zekaya güvenmemeliymişim. Günümüzde de yapay zekaya güvenmeyin. Fuck this shit yani. Bak görüyorsun. Enayi el bombası. Abi bir dakika. Atlamaya izin veriyor. Onu satayım. Baba bana koşuyor piç. Oğlum ne antepodunu elimine dinle ya. Al el bombası. Bak sen neredesin iki saattir? Sen neredesin ya? Benim rütbem ne abi? Abi başlayacağım yapacağız işe lan. Çıkın. Abi öleceğim galiba. Yok ölmedim.
Kaçtı ipne. Şimdi şöyle bir... Oğlum. Herif ışınlandı. Abi. Abi bir dakika. Sakin ol. Cover, maver. Hepsini direkt mermi manyağı yaparak yok ettim. Abi şu yapay zekaya bayılıyorum. Şu an hepsi elimden geçti. Ele oldular. Ya şu an kitap pozisyonu alın. Ne demek ne demek ya. Yok ettim. Bir daha geri mi döndürüyoruz? Diğer barakaları halletmemiz gerek. Edelim. Aç abi. Tek yaptığım görev sadece yürümek. Az bak saklanmaya bak. Baba korkusuzca dalar. Aa. Oğlum çıkın la. O ağzıma sıçtılar. Ne oluyoruz moruk be? Nereye yaptın lan? Vallahi sektirip ben de atarım ha. Gene ama büyük ihtimalle. Hayır be. Hayır be. Beyler taktiksel zekam bir an yetmedi. Price patlat bombayı, bu sefer analarını ağlattım onu. Abi bak oradaki adama vurmuyor. Demin bu buraya saklanıyordu. Ölecek miyim? Ölmedim. Baba bu ne ama ya? Niye ben yok ediyorum hepsini? Hepsini ben niye yok ediyorum abi? Allah Allah. Attım bombayı sokuyorum. Duman bombası nasıl atıyoruz acaba? Gelin be lan. Bak şimdi geliyorlar. Yok koskoca bir yere ben tek başıma dağıtıyorum. Az dakika ayarlar. Ateş. Duman bombası dört. Okey. Deneyelim. Aynen smoke. Şimdi buradan düşman çıkacak. Çıkmadı. Arkaya sisledik. Ne oluyor? Boom. Abi biri benim kafama güzel vurdu. Al.
Yaklaşık herhalde dört yüz bir aileyi vurdum. Neredeler? Yoklar. Rushlıyoruz abi. Düşman komünikasyonu işi yere geçiriyoruz. Şimdi burada adam var mı? Yok. Aa, düşman komünikasyonu burası herhalde. Şuradan bir bomba aldım. Şuradan attım. Nazi kampına hücum. Ya Allah dedik. Burasında hiçbir şey yok. E abi ben niye geçiriyorum? Aa. Abi bir yerden daha mermi yiyorum. Bizim ekip yeni geliyor ya. Yani bir spreyle üç kişi alıyorum. Bizimkiler yani on kişi bir kişi alamıyor ya. on kişi bir kişi alamıyor hacı. Abi ben demin buranın içindeydim. Adam mı var lan burada? Hacı. Demin ben buralardan gezdim oğlum ya. O nasıl? O, ne oluyor lan? Hain.
On me! Okay, I'm with you.
Okay, I'm with you. Tamam baba, daha ne yapacağım onu an-, anlamadım ki. Ne yapıyorlar la? Şş. Komünikasyonu ele geçir. Baba niye ele geçireceğim? Bir düşman için.
Sergeant Davis, check through these buildings for a wireless, then radio H Q and tell Monty's boys that we've secured the rally point.
Tamam var abi, bildirelim. Aynen. Ben çavuşmuşum.
Well done, boys.
Bu kadar şeyi herhalde bir kor gider olmam gerekiyor.
Just taught Rommel a lesson.
Yani savaşı ben kazandırdım şu an. Leşleri saysak en az on on beş tane leşim var. Evet, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. En kısa videoda, yani en kısa demeyeyim, bir sonraki videoda görüşürüz. İyi günler.